Her biriniz bir çobansınız. Her çoban da güttüğü sürüden mesuldür. Bitti. Bunların da beş şartı vardı. Bir, adalet. Adaletli olacaksınız. İki, ehliyet, liyakat. Yani bir şeye, bir insanı bir göreve getirecekseniz en iyisi kimse onu getireceksiniz. Onun dinine, imanına, mezhebine, cinsiyetine bakmayacaksınız. Onun için insan en iyi olmak mecburiyetindedir. Kainatta bir numara olmak için gayret etmeyen insan Allah'a karşı mesuldür. Ha bir olmasın, iki olursun, iki olmazsınız ama o yolda olacaksınız. Üç, üçüncüsü nedir biliyor musunuz? Meşveret. Meşveret edeceksin, soracaksın. Beyindeki istişare gibi, o beyin meclisinde olduğu gibi. Sen ne diyorsun, sen ne diyorsun, sen ne diyorsun? İstişare edeceksin, meşveret. Dördüncüsü maslahat. Maslahat ne? Bu toplum bundan ne kazanır? Bir karar veriyorum ben ama ailede bundan ne kazanır? Çocuklar ne kazanır? Okulda karar veriyorum. Milli eğitimde, Yüksek Öğretim Kurulu'nda, bilmem devlette, şurada burada. Toplum ne kazanır? Maslahat toplum kazancıdır. Demek ki adalet, liyakat, ehliyet, meşveret, maslahat bir beşincisi de emanet. Bu görev bize emanettir.